Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle asla içine su değdirmeden tarhana çorbası nasıl yapılır, nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Şöyle yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı yağımızı tenceremize aldık. İçerisine yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave edip güzelce kavuruyoruz. Kavurduğumuz salçanın üzerine üç yemek kaşığı tarhana ilave ediyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Asla önceden ıslatmak yok. Bu şekilde iyice kavuracağız. Bu sırada ben daha önce şöyle kemikli etleri bir gün boyunca haşladım ve bu şekilde melemen mantığı konserveleyip kapağını sıkıca kapatıp hatta böyle ters çevirip sıcak suda kaynattım emin olabilmek için. Bakın içerisinde gayet güzel bir şekilde duruyor. Çok güzel bir yöntem, deneyin derim. Eğer ki yok ben dışarıda tutamam derseniz dolaba da atabilirsiniz. İçerisine et suyu ilave edeceğiz ama güzelce kavurma işlemimizi sürdürüyoruz. Üzerine bir litre kadar, hatta bir litreden bir su bardağı fazla et suyuyla beraber su ilavesi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi kaynayana kadar sürekli çırpacağız. Böyle gerçekten çok daha lezzetli olmuş oluyor. Ve eyvah tarhanayı suya koymadım gibi bir telaşınız kalmamış oluyor. Kaynayana kadar karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, tarhana güzelce kaynamaya başladı. Bakın içerisinde herhangi bir topaklanma, böyle o küçük küçük tanelerden asla yok. Çünkü kaynana, kaynayana kadar güzelce çırptım. İçerisine isteğe bağlı olarak ben sarımsak ekliyorum. Bir diş sarımsağımı içine koyalım. Tuzunu ilave edelim. Kısık ateşte iki dakika kaynamasına müsaade edelim. Serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, tarhana çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz bir çorba oldu. Şu gördüğünüz beyazlıklar tamamen sarımsaktır arkadaşlar. Çok lezzetli bir çorba, şifa dolu bir çorba. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun. Bismillah.